İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Evet, Sevoş'unuz Perşembe günü yine bu ekrandan sizlerle gündemi değerlendirecek. Hazırsanız başlıyoruz. Şöyle bir yine sosyal medyayı ve e, haber sitelerini dolaştım. Gündemde neler konuşuluyor? Gündem değişmiş mi? E, neleri daha çok dillendiriyoruz merak ediyorum tabii ki. Birçok da köşe yazarını okuyorum. Birçok e, gazeteciyi takip ediyorum ve gerçekten öyle büyük bir felaket ve öyle büyük bir acı yaşadık ki hiçbirimizin gündemi farklı olamaz zaten. Ama bazen de gerçekten e, iyi bir şey söylediğinde bile kırıcı laflar geliyorsa karşı taraftan bu insanı gerçekten yaralıyor. Dün biliyorsunuz Farah Zeynep Abdullah'la ilgili e, söyleminin e, zamanlaması yanlış diye biraz e, sitem etmiştim. E, söylediğinde asla bir art niyet olmadığını, asla yanlış anlaşıldığını dile getirdim. Orada bile bana işte niye e, e, Farah Zeynep Abdullah'ı eleştiriyorsun, doğru söyledi falan. Eleştirmedim arkadaşlar. Şu süreçte birbirimizi yersek depremzedelere faydalı olamayız. Bu enkazın e, altında kalmış ya da bu enkazın yıkımının yaralarını sarmaya çalışan insanlarla uğraşmak yerine birbirimizi yiyerek zaman kaybetmeyelim diye. Ben zaten gerekli söylenmesi gerekenleri söyledim uyarıcı nitelikte. Dedim ki yani madem e, Farah Zeynep Abdullah'ı eleştiriyorsan e, dili zehirli bir gazeteci kalkıp da e, oy telaşına düşmüş, hala oy, oradan şu kadar oy alacağız diyen bir gazeteciye niye eleştiri yapmıyorsun? Asıl görmen gereken, asıl eleştirmen gereken insanlar dururken isyan eden, yaşadığımız bu üzüntüye feryat eden birinin kelimelerindeki cımbızlayıp Allah devlet kelimesi size batmış ve eleştiriyorsunuz demek istedim. Ama ee, Farah'ı da tabii ki doğru bulmuyorum. Çünkü bıçak sırtındayız. Her an bir parlama olup birbirimize düşebiliriz. Biz şu anda birbirimize düşersek onların hali ne olur? Ben birleştirici ve uzlaştırıcı olmaya çalışıyorum. Kavga yapmak en kolayı. Birbirimizi yemek, hırpalamak, açığını bulmak en kolayı. Şu süreçte hem zor olanı hem de yapılması gerekeni uzlaşmacı olmak. Anlaşabilmemiz gerekiyor. İyi olmamız gerekiyor ki yaraları sarabilelim ve faydalı olalım diye düşünüyorum. Bakın mesela çok güzel yine yardım kampanyaları düzenleniyor. Dün Halk T V'de de düzenlenmiş. Ona dair de birçok mesaj aldım. Tebrik ediyorum. Yardımı kim topluyorsa, neresi topluyorsa, ocu bucu demeden e, ihtiyaç sahiplerinin birinin bile kalbine dokunabiliyorsak ne mutlu diye düşünüyorum. Mesela ben değerli bulduğum yardımlarını sanatçılardan bir tanesiydi ve serzenişlerde de bulunuyor ve sosyal medyayı sıkı kullandı. Her ne kadar imla hatası ve e, kötü bir Türkçesi olsa da e, yazım dilinin de kötü olmasına rağmen Demet Akalın bu süreçte güzel de paylaşımlarda bulundu. Onlardan bir tanesi diyor ki oyuncaktan peynire Dün gelen korkunç zamlara acil müdahale edin, olacak iş değil demiş. Yani aslında burada bir e, serzenişte bulunmuş fiyatlarla ilgili. Bazıları da demiş ki senin tuzun kuru, yani sen de bunu bilmem söyleniyorsan sekiz bin beş yüz lirayla geçinen ne yapsın diye. O zaten ben kendim için söylemiyorum diyor. Yani bu kadar fiyat artışlarının normal olmadığını, ihtiyacı olan insanların da çok etkileneceğini, o yüzden onların adına konuşuyorum diyor ve nedense sürekli bir Demet Akalın'a bir linç kampanyası var ama zamanlama çirkin diye düşünüyorum gene. Çünkü niye diyeceksiniz arkadaşlar, şimdi sırası mı ya? Kadın yardım ediyor. Kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Birileri de habire ona laf yetiştiriyor. Demet Akalın çadır diye e, isyan etmiş sosyal medyadan ki birçok kişi hala çadır istiyor ya. Ya koca Türkiye'miz, bakın işte eleştirmek değil bu. Bu kadar büyük bir devletiz. Bu kadar dünyadan yardımlar geliyor. Şu soğukta şu bir iki ay çok önemli. Özellikle Maraş, e, Malatya oralar çok soğuk. Yani biz hala e, Adıyaman oralara çadır yetiştiremiyorsak, dokuz yüz kişinin yaşadığı ilçeye elli tane çadır gönderiyorsak, yirmi otuz kişi bir çadırda kalıyorsa bu bize ayıp ya. Yani derhal yaralarının sarılması. Eminim e, çabalanıyor. Birileri bir şeyler yapıyor ama yetersiz kalıyor. Sanatçılar da tabii ki sosyal medyalarını kullanıyorlar. Çünkü onlara çok ulaşan oluyor. Ve ünlü oldukları için, tanınır oldukları için, sosyal medyayı da kullandıkları için ihtiyaçlarını onlarla seslendiriyor oradaki halkta. Çadır diye isyan etmiş. Tabii ki bir kullanıcı da demiş ki e, zekatın bütün Türkiye'ye çadır kurmaya yeter abla. Şu zekatını bir hesaplat demiş. Demet Akalın da bana dedin bir on beş gündür neler yaptım bir aç bak demiş. Yani cevap bile vermesine gerek yok ama tabii ki insanlar hassaslaşmış. O da diyor ki e, ben kendim için is, e, isyan etmiyorum. Yazık, biraz da yanlış yazmış. O yüzden okurken ya, yanlış okuyabilirim. Hira'nın oyuncak yaşı geçti. Koli koli çocuk oyuncak ailelere erzak alıyorum. E, bunu bile yazdırıyorsunuz adama, yazık vallahi yazık, iki nefes nefesleniyoruz, insanın o bile haram ediyorsunuz demiş. Bu arada e, bir de sosyal medyadan çağrısına da cevap bulmuş. Beş tane evine zannedersem e, boş evlerinin eşya talebinde bulunmuş. Talebine, çağrısına yanıt da bulmuş. Pendik ve Beykoz'daki evlerinin depremzedelerin kullanımını açan Demet Akalın mobilya yardım için sosyal medyadan çağrıda bulunmuştu. Ünlü şarkıcının e, Emine Konar isimli hayırsever birinin yardımıyla evleri döşendiği açıklanmış. Ne mutlu. Yani e, Biri eşyayı alır, biri ev yardımında bulunur, birisi ihti-, ne bileyim nakdi yardımda bulunur, birisi gıda yardımında bulunur. Bunlar özellikle de şu kışı atlatana kadar çok değerli arkadaşlar. Yani gerçekten çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ve iyi bir şeyler yapanları da eleştirmenin de doğru olmadığını düşünüyorum. Yani eğer sen Demet'e gıcık olabilirsin, Demet'e ne bileyim antipati duyabilirsin ama işte diyorum ya, o bugün değil. Bu kavgaların yapılacağı gün bugün değil. Bugün bizim uzlaşmacı olmamız, bugün birbirimizi sevmesek de, e, düzgün dil kullanmamız gereken bir gün olduğunu düşünüyorum. O da alınganlık yapıyor. Boğa burcu tabii ki etkileniyor demek ki, e, hakkında çıkan haberlerden. E, ama ah Demetciğim, bana da yardırıyorlar, neler yazıyorlar neler. Yani bu iş böyle. Yani eğer ekran önü bir şeyler yapıyorsan, göze de batıyorsan birilerinin de hedefi haline geliyorsun. Çok eleştirmiştik biliyorsunuz Yıldız Tilbe'yi. Bizi şaşırttı Yıldız Tilbe. Ama belki de o da artık o, çok serzenişte bulunan olmuştu. Yıldız Tilbe'nin adını duyamıyoruz, Beyazıt Öztürk'ün adını duyamıyoruz diye. Bunlar çünkü Türkiye'nin en çok kazanan sanatçıları olduğu için, hiç boşu olmayan, pası olmayan, sürekli çalışan sanatçılar olduğu için e, bu kadar büyük yıkımda da biraz elinizi taşın altına koyun. Hani olmayan ne versin? Olmayandan zaten bir şey bekleyemezsin. Hani bir tane bakan da çıktı ya, memurlar bir aylığını versin, ölmezler, aç kalmazlar gibi açıklamalar yaptı. Ya o kadar kolay değil. Hele de büyük şey, kirası var, aidatı var, yakıtı var. Bir ay tökezlediği zaman ikinci ay onu toparlayamayacak durumda olan insanlar var. Günü gününe, ucu ucuna yaşayan insanlar var. Yani kolay bir şey değil. Keşke herkesin imkanı çok fazla olsa da yapabilse ama yapabilecek durumda olanların da yapması lazım. Yıldız Tilbe'yi nasıl yanlış cümlelerini eleştirdiysek bunu da takdir ediyoruz. Helal olsun Yıldız Tilbe'ye. Bir kira bir yuva kampanyasına on iki ailenin bir yıllık kirasını karşılıyor. Onlarla iletişim halinde olmak istiyorum. Belli başlı ihtiyaçlarını da karşılamak istiyorum. Bir nevi yani daha ellerimde üstünde olacak o on iki ailenin demiş. Helal olsun. Ee, güzel bir destek, güzel bir yardım. Onun yanı sıra e, anlamlı bir yardım olduğunu düşünüyorum. İlyas Salman da demiş ki e, bir kira bir yuva kampanyasına demiş ki düzeni düzenin sanatçısı olamadığım için ilk kez pişmanım. Çok param olsaydı bu kampanyaya daha fazla katkı yapabilirdim ama bir emekli maaşımı bağışlayabiliyorum demiş. Bence çok değerli. O bir emekli maaşı gerçekten çok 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 çoğunun da yardımından daha değerli diye düşünenlerdenim ben de. Meltem Cumbul kırk bin euro yardımında bulunmuş. kırk bin dolar pardon. Metin Akpınar beş yüz bin. E, Zülfü Livaneli beş yüz bin. Erol Evgin elli bin. Niye Erol Evgin'in bu kadar az? <laughs> Yani eleştirmek için söylemiyorum ama Pınar Deniz yüz bin, Gülşen yüz yirmi bin ki Gülşen daha fazla yapabilirdi diye düşünüyorum. O da belki kırgınlıkları mı var diyorsunuz. Hakan Altun beş ailenin bir yıllık kira bedelini karşılayacak. Ee, Liste böyle gidiyor ve e, birçok sanatçı da e, bir kira bir yuva kampanyasına katılmış, destekliyor. Bu arada yardımlar da hala devam ediyor arkadaşlar. Oyuncu Doğa Rutkay, e, oh be dünya varmış, Sivil Toplum Vakfı iki tır dolusu yardım malzemesi depremzedelere yola çıkarıldı diyor. Oyuncu yardımların fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaşarak şu notu yazdı. Bir değil iki tıra ancak sığdırdık. Sizin güveniniz, desteğinizle yeniden yola çıkardık tırları. Ee, o bölgede de e, bizi bilgilendirmeye devam edecekler diyor. Es, e, Esra Özcan hak birisi. Oradan bilgileri de verecekmiş. Nereye gidiyor, kimlere ulaşıyor, destekler diye. Hepinizi e, paylaşacağız diyor. Gönlünüz rahat olsun. Elleriniz dert görmesin diyor. İnsanlar bir de korkuyor da sorumluluk almaya. Çünkü yardımlar gelmedi, gitmedi. E, bazıları döke saça yollara dökülüyor. Atıp da gittikleri de oldu. İlk gün biliyorsunuz bu kaoslar yaşandı. Yol kenarlarına tırlar nereye bırakacağını bilmediği için döküp boşaltıp e, çekip gittiler. O da korkunç bir şey. Ya gerçekten yani inanılır gibi değil yaşadıklarımız. Şu, sanki bir savaş yaşıyoruz. Savaş hali ve maalesef ki hırsızların, yolsuzluk yapanların, üçkağıtçıların, sahtekarların bol olduğu bir ülkeyiz ya. Adamlar gösteriyorlar. Hepiniz sosyal medyadan izliyorsunuz. Bir metre sonra bir demiri kesmişler oradan. Yukarıya normal devam etmişler ki o altıncı kata kadar devam etmesi gereken demirleri kesmişler. İki kuruş kâr edebilmek için, biraz daha az demir kullanmak için demirden çalmış. Biraz daha az kullanmak için çimentodan çalmış. Ne bileyim, kalıpta durması gereken betonun bir hafta on gün donması gerekirken ikinci gün çıkartmışlar, hemen üst katlara tırmanmışlar ki işte bu gibi e, ehliyetsiz, riyakatsız insanların yaptığı inşaatlar, para göz aç gözlü müteahhitler. Yani işte bunların yüzünden e, o evler üstelik de milyonlar ödeyen insanlara mezar oldu. Ne kötü bir şey ya. Ve biz hala da akıllanmıyoruz. Sorumluları, suçluları tespit etsinler dedik diye e, neredeyse vatan haini diyecekler bize. Çünkü ucu çünkü devlete de dokunuyor. Çünkü o e, zemin etütleri, oralara izinler verilmiş. Yani yeni yeni binaların yıkılması korkunç. Bir de bunları depreme dayanıklı diye satan e, müteahhitler ya da e, şirketler neyse, yani korkunç. İşte akıllanır mıyız? Çabuk da unutan da bir milletiz. Aslında çok yardımsever olduğumuz kadar, sıcakkanlı olduğumuz kadar, iyiliksever olduğumuz kadar da biraz üçkağıta kafamız çok çalışıyor Türk milleti olarak. Yani bu işlerde artık kimsenin inisiyatifine bırakılmamalı. Gerekli yasal düzenlemeler çok sert şekilde yapılmalı. E, binaların kimlikleri olmalı. O kimliklerde de e, o binanın ana temel e, oluşurken kolonunda, demirinde, betonunda kimler ilgileniyorsa tek tek isimleri bence yazılmalı. Bu da yetmez. Bu binaların deprem sigortalarını Yapan şirketler sorumluluk almalı. Yani böyle bir başıboşluk olmamalı. Artık madem bir deprem fay hattı üstünde oturan ülkeysek bunun sıkı önlemleri bu saatten sonra alınmalı diye düşünüyorum. Hala bakın toplumumuzda da cahil olanlar var. Bazı evlere ev sahipleri izin vermiyormuş ne yapı denetilmeye. Bir tanesi hepsi boşaltmış, tek bir tanesi çıbanbaşı kalmış, yıktırmıyor mahkeme kararlarını. Devletin özel deprem yasası çıkartması lazım. Bir kişi iki kişi tanımayacak kardeşim. Kimsenin itirazını inisiyatifine bırakmayacak. Yıkılması gereken, acil yıkılması gereken evleri dinlemeyecek, onun iznini iznini. Yıkacak geçecek kardeşim. Kabul etsin etmesin. Çünkü neticesi işte görüyorsunuz ölüm. Yani o yüzden bu yasal boşlukları kullanmalarına kimsenin müsaade edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bence çok değerli buluyorum İmamoğlu'nun çalışmalarını ama İmamoğlu'nun da önünde engeller var. Keşke şu iktidarla e, muhalefet savaşı bitse de en azından bu alanda bitse de sağlam evler. Ya halk bilemez. Halkın e, ne beton kullandığını ne demir kullandığını halk bilemez. Halka sertifika vereceksiniz bir ev alırken. Sağlam olduğuna dair o kişilerde, o oraya imza atan kişiler de mesuliyet alacaklar ve bilecekler ki yanlış olduğu zaman ceza alacaklarını bilecekler. İşte buna göre hukuk kuralları, buna göre düzenlemeler getirilmediği sürece el altından üç kuruşa beş kuruşa insan hayatları bizim ülkemizde maalesef satılıyor. Çok korkunç bir şey ama e bunları da yaşayarak gördük. E bari bundan sonrası için, bari İstanbul için bakın alarm veriyorlar. Kimisi iki bin kırk diyor, kimisi yedi yıl içinde diyor, kimisi çok acil bir şekilde olacak diyor ve korkunç bir şey. İstanbul'da ilçe sayıyorlar. Yok Beylikdüzü diyorlar, Avcılar diyorlar, Silivri şurası burası. Hiç buradaki oturan insanların psikolojisini düşünmüyorlar. Bence devlet elini taşın altına koyacak. Madem bölge bölge yıkılacak yerleri, ilçeleri, evleri tespit edebiliyorsa bu evleri acilen e, en kısa zamanda ne yapılması gerekiyorsa yapmalı diye düşünüyorum. Bence seçimi kazanacak insanın gerçek bir deprem politikası olmalı diye düşünüyorum. Yani bunu böyle yüzeysel, gene o yıkılan binaların yerine hemen ev mi yapacaklar? O da çok enteresan ya. Düşünsenize o kadar orada bina çökmüş, orada binlerce insan ölmüş. Belki de çoğunun cesedi altında kaldı, çıkmadı. Oraya tekrar bina diktikleri için ben öyle bir evde oturmak istemem ya. O kadar enerjisel düşünsenize, bir acı enerjisinin, e, o kadar yıkım enerjisinin olduğu bir, bir üstüne de bina koydursunlar. Bir de bir milyon milyon satsınlar. Ben de gideceğim oraya tekrar para verip oturacağım. Zaten bazı şehirlerin tamamıyla yerinin değişmesi lazım. Mesela Maraş'ta lahana tarlalarının içerisine ev dikmişler. Bataklıkların içerisine ev dikmişler. Öyle bir şehir planlaması yapılmalı ki bu da kısa sürede olmaz. Öyle bir şehir planlaması yapılmalı ki kayalıklara, sağlam zeminlere, çürük zeminleri bahçe, bağ, ne bileyim yaşam alanı değil de e, mesire yeri gibi, ne bileyim işte park gibi yerlere dönüştürsünler. En azından e, düşünsenize oradaki insanlar için de birilerini kaybettiğin bir yerin üstüne bina diktiğini düşünsene, gidiyorsun tekrar orada oturuyorsun. O psikoloji bile kötü yani. Ben bunların nasıl düzeleceğini, bunlara dair hiç kimsenin bir e, projesi var mı, bir bilgisi var mı, ne yapılacak çok merak ediyorum. Yoksa aynı kaldığı yerden e, hop yıkılan binalara hak sahiplerini tespit edip oralara yeniden bina yapacaklarsa, yapsan da sağlam da desem ben inanamam ki, güvenemem ki yani. Bir depremde daha yıkılmayacağının garantisi var mı? Çünkü zemin çürük. Hadi yapı kaliteli olsa bile zemin de çünkü çok önemli. Biraz daha o yıkılmayan evler genelde dağın eteklerindeki evler yıkılmadı. Hep yıkılanlar ovalık, e, balçık, e, zemini kötü olan yerlerdeki evler yıkıldı. Ders çıkarır mıyız? Akıllanır mıyız bundan sonrası için? E, umut etmek istiyorum. Yani iyi e, şeyler olsun istiyorum ama bakın e, bir dönem e, onca yapının içerisinde yer almış olan e, kişiler bile neler söylüyor. Şimdi e, Ağaoğlu mesela bunlardan bir tanesi diyor ki, çok ilginç, iki bin on birde yaptığı İstanbul'daki çürük binalar hakkındaki sözleri yeniden gündeme gelen Ağaoğlu, bin dokuz yüz altmış, yetmiş, seksenli yıllarda İstanbul'daki inşaatları herkes deniz kumu kullandı. Yarısı midye, yarısı e, midye kabuğu, e, balçık inşaata giderdi ve inşaat yapılırdı. Ne yapılacaktı? İh-, e, ithal mi edilecekti? O dönemlerde olmadığından bahsediyor. Malzeme buydu. Yıkama, eleme tesisi yoktu diyor. Eski diyor Reina'nın olduğu yeri diyor kum şey deposuydu diyor. Oraya gelirdi diyor. Bilmem. Yani İstanbul'un içler arı-, a-, acısı durumunu anlatmaya çalışıyor. Yani, e, o deniz kumu talaş gibi dağılıyor biliyorsunuz. E, Ağaoğlu zamanında söylemiş yani, e, otuz senelik binaların çoğu o şekilde o yapıldı diye. Yani bir sarsıntıda bu binalar gidecek göz göre göre ki yapanlar da içindeki adam da, e, diyor ki biz böyle yaptık bu binaları diyor yani. Ali Ağaoğlu öyle söylüyor, doğruysa bilemiyoruz. Yani o yaptığı konuşma tekrar konuşuluyor şu anda. Yani ne yaptık diyor, ithal edeceğimize diyor elimizdeki malzemeleri kullandık. O malzeme vardı diyor, onu kullandık diyor. Ama artık bu teknolojik çağda bu, bu kadar her şeyi, e, imkan varken yani bu evlerde ölümü beklemek gerçekten bizim ülkemize yakışmıyor diye düşünüyorum. Aynı zamanda da şu siyasilerin dilini de düzeltmesi gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın muhalefet liderine kullandığı kelimeler kabul edilir gibi değil. Kendileri de muhalefette olsaydı, bu kadar büyük yıkım olsaydı, bu kadar eksiklikler, yolsuzluklar, e, düzensizlikler olsaydı, kendileri de muhalefette olsalardı emin olun onlar da eleştireceklerdi ki doksan dokuz depreminde yerden yere vurmuşlar. Devlet yoktu, devlet ne halde diye. Kendileri de o zaman ki iktidarları eleştirmelerine rağmen bugünkü kullandıkları dil terbiyesiz, e, ahlaksız, alçak, namussuz. Yani bu kelimeler bir Cumhurbaşkanımıza yakışmıyor. Yani bulunduğu makama yakışmıyor diye düşünüyorum. Gerçekten ben Sayın Erdoğan'ın bu dilinden, bu üslubundan, bu ilk günde biliyorsunuz hesap soracağız. Ya hesap vermesi gereken yerdesiniz, hesap soracağız diyorsunuz ya. Ya bu olacak iş değil. Yani bu dilden e, AK Parti'nin acilen sıyrılması gerekiyor. Sürekli bir savunmada, ya bu konuda e, savunmada olamazsınız. Bu kadar eksiklikler ayan beyan ortadayken, bu kadar e, insan hayatını kaybetmişken bir tane de istifa eden yok. Bir tane de sorumlu yok. Yani modern ülkelerde, Avrupa ülkelerinde, Japonya'da ya da gelişmiş ülkelerde bir bakıyorsunuz bir şeyler aksaklık gittiyse o burada birçok istifa oluyor. Bizde bakarsan koca bir şey, neredeyse şey Antep'te koca bir ilçe bitmiş, hala daha belediye başkanı ayakta duruyor. Yani hiç sorumluluk alan yok. Yani bu yıkımın, bu felaketin hiç sanki bir sorumlusu yok. Yani hiçbir resmi kurumdan bir tane istifa yok. E yani bunlar ortadayken bir de muhalefete, neredeyse muhalefet yaptı diyecekler. Muhalefete bu sert dili kullanmak bence keşke daha birleştirici olsa. Ke- işte Cumhurbaşkanı'nın öyle bir özelliği olması lazım. Keşke kucaklayabilse, şu e, yarıştan, şu ne bileyim senden benden kurtarıp şu ülkeyi şimdi birlik zamanı diyebilse. Eleştirilere de ne bileyim tevazuyla yaklaşabilse. Çünkü insanların canı yanıyor. Çok fazla kayıp var. Birazdan Cüneyt Özdemir'in yazısını okuyacağım. Gidip orayı görmek başka, bizim ekranlarda gördüğümüz gibi değil bazı olaylar. Yani biz ne kadar da ekranda görsek de oradaki acıyı anlamamıza imkan yok diye düşünüyorum. Ben Sayın Erdoğan'ın da bu üsluptan, bu dilden bir an önce sıyrılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o birleştirici olmak zorunda Cumhurbaşkanı. Yani böyle nefret dilini kullanırsa, böyle e, alçaktır, ahlaksızdır, namussuzdur gibi kelimeleri kullanırsa bence e, şu süreçte e, hiç de doğru bir şey yapmamış olur diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Eminim üzülüyordur. Tabii ki e, kimse eleştirilmek kolay bir şey değil ama yani böyle bir yıkımda en azından bu kadar sert dil kullanmaması gerektiğini düşünenlerdenim. Siz ne dersiniz? Ee, sizlerin de düşüncelerini merak ediyorum. O zaman Cüneyt Özdemir'in yazısına geçelim arkadaşlar. Cüneyt Özdemir diyor ki bir şey söyleyeceğim. Ben bugüne kadar bombalanan çok şehir gördüm. Hatta kiminin ortasındaydım. Yağmayı, talanı ne yazık ki çok izledim. Hayatım mülteci çadırlarının haberlerini yaparak geçti. Sadece Türkiye'dekileri değil, dünyanın en belalı yerlerine gittim. İnanın ben böyle bir çaresizlik, böyle bir acı, böyle bir keder görmedim. Başımda bir bulut, yüreğimde bir ton yükle dolaşıyorum. Hiç bu kadar gerçek, bu kadar acı sarsıcı ve bu kadar büyük bir acıyla sınanmamıştım meğerse. İçimde bir yerlerde bir şey kırıldı sanki.
Durup dururken gözlerim doluyor, ağlamaya başlıyorum. Mavi görmesin diye bir köşeye gidip gizli gizli hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Geçen gün canlı yayın arası e, ekiple yeni bir plan yaptık. Kenan'la nöbetleşe ağlıyoruz. Rejiyi uyardık. Ağlayanı ekrandan alıyoruz. Arkadaşım Mustafa aradı. Canlı yayınları azalt, bir duygusal patlama e, yaşanmadan korkuyorum dedi. E, ben de dedim, içimden sadece dibini bulamadığım bir hüzün değil, gördüklerimin karşısında büyüyen korkunç bir öfke var. Kızgınlık ve kırgınlık birbiriyle yarışıyor. Bu acıyı e, iliklerine kadar hissedenler e, orada insanların neler yaşadığını hayal bile edemeyeceğiniz, edemeyeceğinizin farkındayız. Canlı yayınlarda ağlayarak yardım isteyen insanların seslerini kalbimi derinliklerinde e, zaman siler mi emin değilim. Bu satırları yazarken bu büyük felaketin tam ortasında yaşayanların, hala çadır arayanların, dününü yitirmiş, geleceği belirsiz insanlarımızın nasıl bir ruh halinde olduklarını tahmin etsem de e, tahayyül edemiyorum. Biz nasıl iyileşeceğiz bilemiyorum, bilemiyorum, bilemiyorum ve hala herkes gerçekten çadır diye sesleniyor. Bu çok içim acıtıyor benim de. Tek bildiğim depremzede insanlarımızı yalnız bırakmayacağız. Gizli gizli ağlayacağız ama onlar için elimizden gelen, gelen ne gerekiyorsa yapacağız. Hala buz gibi havada, soğukta yatan, çadır bulamamış insanlar varken kendimize acımak gibi bir lüksümüz yok. Olamaz, olamaz da. Bu acı hep beraber birbirimize dayanarak, sarılarak atlatacağız. Bu enkazın altında ya beraber çıkacağız ya da beraber kalacağız demiş ki çok doğru söylüyor. Biliyorsunuz G S M şirketleri de kötü bir sınav verdi. Bugün ek-, görmeye başladım. Demek ki varsa daha önce ilk gün niye göndermediler? O araçlar var. E, ücretsiz Wi-Fi araçları falan gitmeye başladı oralara. E, çok bir çaresizlik yaşandı bu. E, çünkü enkaz altındakilerin yaşayanlara telefonlarıyla mesaj atacaklardı. Çoğu telefon çekmedi arkadaşlar. Ne kadar önemli, ne kadar gerçekten lazımdı o telefon biliyorsunuz. O ilk bir iki gün kritik günlerde. Bazen işte telefonla internet olmasa bile atılan bazı mesajlar sayesinde birçok insan kurtuldu. Ve İlber Ortaylı da demiş ki bütün telefon şirketlerinin mahkum edilmesi gerektiğini düşünüyorum demiş. Yani en lazım olduğu, en, e, ya, e, ihtiyaç duyulduğu bir zamanda çöktü. Çünkü bütün binaların üstüne koydular o baz istasyonlarını. Keşke bundan sonrası için ders alır mıyız? Bundan sonra buna bir çözüm bulsunlar bu internetle alakalı, e, ve telefon hatlarıyla alakalı ki böyle durumlarda, böyle özellikle de, e, insan hayatının, e, saniyelerle yarıştığı bir süreçte G S M şirketleri sınıfta kaldı ve buna herkes isyan etti. Korkunç bir şey yani, keşke Ee, yani ne diyeyim, düzeltebilsek, keşke bunlardan ders çıkarabilsek. Birkaç ay sonra bunların hepsi unutulacak. Tüm bu acıların üstüne de bir e, toz bulutu gibi toprak örtülecek ve kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Ne zaman bir deprem olsa üç beş ay panikleyip ondan sonra normale dönüyoruz. Umarım normale dönmeyiz. Umarım normalden kastettiğim tedbir anlamında. Yani koy vermemek lazım. İzmir'de de İstanbul'da da tüm deprem fay hattındaki şehirlerimizde yapılması gerekenler ivedilikle, acilen, unutmadan, unutturmadan ne yapılması gerekiyorsa yapalım ki bir daha bu kadar büyük kıyım olmasın. Söylenen rakamlar artık farkındaysanız açıklanmıyor çok fazla. kırk binden sonra rakam bile açıklamadılar ki e, yani ben kimseye rakam verip korkutmak istemiyorum ama sadece on, onun iki katı e, Maraş'ta e, insan nüfusu gitti ya. Zaten baksanıza e, gazeteci müsveddeleri ne, nasıl açıklamalar yapıyor? AK Parti'nin oyları, oy verenleri öldü diye sevinmeyin diye. Böyle bir açıklamayı, ay nutkum tutuldu ya, adamın ismini bile anmak istemiyorum ya. Bunu bile yapabildiler ya. Neredeyse ölü, ölülerin üzerinden siyaset yapacak çok kirli ya siyaset. Gerçekten bu kadar da kirlenmemeli. Bu kadar da insanlığını insanlar kaybetmemeli. Yani bu dili kullanan gazeteci benim gözümde zaten gazeteci olamaz. Ama maalesef canım ülkemde biz bunları da yaşadık, bunları da gördük. Yani bu kadar büyük bir felakette soyguncuları gördük. Bu kadar büyük bir felakette yine bir tane haber gördüm. Deprem için toplanan poşetleri kadın alıyor gidiyor ya. Ya ne olacak bir poşet alsan? Ne, ne yani kan iç derler ya. Açsan bile öleyim acımdan ya. Yani öncelik sırası orada bekleyen insanlara, bugün gene Eczacılar Odası demiş ki evinizdeki kullanmadığınız ilaçları, özellikle de ağrı kesici ve soğuk algınlığı ilaçlarını e, eczanelere bırakırsanız, şimdi eczacılar oralarda seyyar ecza kuruyorlar ve o, o anlamda da eksikler varmış arkadaşlar. Yani e, keşke şu bazen birleşiyoruz ya bu yardımlar olduğunda. E, keşke bunu devam ettirebilsek, kullandığımız dilde de devam ettirebilsek. Yani her ülkede var. Bunları sadece ülkemize de mal etmeyelim. Her ülkede de hırsızı var. Her ülkede de kötü kalplisi var, haini var. E, ar damarı çatlamış insan var. Ki, ama bizim ülkemize yakışmıyor. Bu kadar büyük acı yaşarken oradan poşet çalmak, ne bileyim e, depremzedenin telefonunu çalmak. Yani bunlar bizim toplumumuza yakışmıyor diye düşünüyorum. Kötü de sınav verdiğimiz konulardan birisi de bu bence. İnşallah ne diyeyim, e, uslanırız, akıllanırız, ders çıkarırız. Böyle de e, gitmez diye düşünüyorum. Mesela bazılarımız da tabii ki duygusal. Fatih Altaylı'nın programına kata-, katılan Eser Yenerler ve eşi Berfu Yenerler deprem bölgesindeki çocukların durumunu anlatırken gözyaşlarına boğuldular. İşte, e, oradaki bir çocuğa kek verdiklerini, sonra kendilerine siz de yer misiniz diye ikram ettiklerini falan söylüyor. Yani gidenler oradaki acının, oradaki, e, yaşanan felaketin boyutlarını kelimelere dökemiyorlar. Herkes isyan ediyor. Yani Takip ettiğim birçok birçok sanatçı o bölgenin çok e, gerçekten çetin şartlar altında olduğunu, korkunç olduğunu anlatıyorlar. Yani ne kadar yardım etsek az, ne kadar ne yaparsak az geleceğini düşünüyorum. En azından şu kışı bir atlatabilsek, onlara en azından üşütmeden, ne bileyim e, hasta olmadan şu kışı atlatabilsek. Hala parklarda yatanlar var. O görüntüleri görüyoruz. Yani üzülüyorum ya. Yetememek çok kötü bir şey ya. Yetemiyoruz işte. Hepsine ulaşamıyoruz. Eksik kalıyoruz. Keşke hepsine yetebilsek. Keşke hepsinin karnını doyurup hepsinin ihtiyaçlarını giderebilsek ama işte çaresizlik böyle bir şey. Kitlenip kalıyoruz arkadaşlar. Eminim hepiniz evlerinizde isyan ediyorsunuz ama çaresizlik böyle bir şey. Ama ben sanatçıların e, güzel bir sınav verdiğini düşünüyorum. Hepsi elinden geleni yaptı. Görmezden gelen olmadı. üç beş kişi belki istisna çıkarsa bilmem ama bütün sanatçıların ellerinden geleni canla başla yaptıklarını düşünüyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Sevoş'unuz sizi çok seviyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın. Allah hepimizi korusun. Bir daha böyle acı, keder göstermesin. Öpüyorum.